Tamam efendim.
Fırat Bey, misafiriniz var. Terasa alın.
Tamam, teşekkür ederim.
Fırat, biraz konuşabilir miyiz?
Hayır, konuşamayız. İşim var. Anla artık Asuman, bizim konuşacak bir şeyimiz kalmadı. Bir daha buraya gelme.
Sadece bir iki dakikanı alacağım gerçekten. Bir sonraki ayın kirasını ödeyecek param yok. Belki hani iş bulmama falan yardımcı olursun diye düşünmüştüm.
Tamam. Bakarım bir şeyler. Ama bir daha buraya gelme. Asuman, tekrar aynı şeyleri yapıp durma. Bizim hakkımızda hayaller kurma lütfen. Bak, iş dedim, tamam bakarım dedim birkaç yere. Ama bu kadar. Artık biz diye bir şey yok. Ben senin için yok.
Ama Fırat biz...
Fırat yok Asuman. Lütfen mahallede burada karşıma çıkma. Bizimkilerin karşısına çıkma. Beni rahat bırak.
Pardon. Bir bakar mısınız? Sizinle biraz konuşabilir miyiz?
Na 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 na. Na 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 na. Sensiz güne uyandım, her yanım sen kokarak. Zevksiz her şey sensiz, dile gelmiyor ki aşk. Kapımda birikmiş gazeteler, hepsi senden bahseder gibi. Alıp okumaya cesaretim yok, nasıl olsun ki yok. Alıştırman lazım, tatlı tatlı anlat bana. Seni görmeden önce başka kollarda yatıştırman lazım büyüyen bu deli yangını. Beni almadan gitme, canımdan taşınma. Sensiz güne uyandım, her yanım sen kokarak.
Ay bir şarkıcımız eksikti gece gece.
Zevksiz her şey sensiz,
Ne bu böyle?
Aman be komşum, ayağımıza konser gelmiş.
dile gelmiyor ki aşk.
Ne güzel müzik dinliyoruz işte. Ne istiyorsun daha?
Yatıştırman lazım büyüyen bu deli yangını. Beni almadan gitme, canımdan taşınma.
Alıştırman lazım, tatlı tatlı anlat bana. Seni görmeden önce başka kollarda yatıştırman lazım. Büyüyen bu deli yangını, beni almadan gitme, canımdan taşınma.
Aa.
Alıştırman lazım, tatlı tatlı anlat bana. Seni görmeden önce başka kollarda yatıştırman lazım.
Bu çocuk bizim nikahta yok muydu?
Büyüyen bu deli yangını,
Hatta Taylan'ın yanındaydı.
Aa.
beni almadan gitme, canımdan taşınma.
Ay doğru söylüyorsun abla. Ay sendeki görsel hafızaya da maşallah yani. Hayır felcin kıyısındasın ama gözünden de bir şey kaçmıyor.
Bu çocuğun bizim mahallede ne işi var?
Hakikaten yani bu gece gece başımızı şişiriyor.
Aa, ne celallendin kız. Ne güzel romans bir gece geçiriyoruz işte. Ay abla istek parçada mı bulunsak? Şöyle aşkımızın marşını mı çalsa?
Senin hangi aşkının marşı Gülendam?
Sensiz güne uyandım, her yanım sen kokarak, zevksiz her şey
Ablam doğa aşkı, böcek aşkı, yani aşk her yerde ya hani öylesinden.
Ben isteyeceğim şimdi parçayı.
sensiz. Dile gelmiyor ki aşk, kapımda birikmiş gazeteler, hepsi senden bahseder gibi.
Adı sessizlik. Söyleyeyim gitsin daha fazla başımızı şişirmesin. Kardeşim akşam akşam rahatsız oluyoruz. Git başka yerde çal.
Ne var ya? Suç mu? Burası halka açık bir sokak sonuçta.
Ya sen delirdin mi? Annem anlayacak. Hatırladı zaten seni bak. Bizim dükkana geldiğinde de gördüyse kesin tanır.
Sevi, gel kızım buraya.
Bak bir rezillik çıkmadan lütfen git buradan.
Yarın da geleceğim. Bir sonraki günde, bir sonraki günde. Sen evet diyene kadar her gece burada olacağım.
Bu çocuk kesin Taylan'ın bir ahbabı. Burada olması da bir tesadüf değil herhalde. Sevi, senin bilgin var mı bu çocukla?
Ne demiş bir bilge? Düşmanımın ahbabı yaren yer yer olsa da yar hiç olmaz.
Yok anne yani ben de sizin kadar gördüm onu. Neyse ben şunları toplayayım. Geç oldu.